Cuma namazları cami avlularında, öğle ve ikindi namazları da sosyal mesafeli olarak cemaatle kılınmaya başlayacak. Fakat hala dikkatli olmak zorundayız. Camiye gelirken tedbiri elden bırakmamalı, kendimizi ve çevremizi tehlikeye atmamalıyız. Bunun için cami ve mescitlere gelirken şu kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Camilere gönül rahatlığıyla gelmeden önce bilmemiz gerekenler şunlardır. Cami ve mescitlerin azami kapasiteleri il ve ilçe müftülüklerince güvenli mesafe kurallarına göre belirlenecek ve kapasitenin üstünde cemaatin girişine müsaade edilmeyecektir. Cemaatle ibadete başlanılan cami ve mescitlerin bütün bölümlerinin uygun yöntemlerle dezenfekte edilmesi, sık sık havalandırılması ve temizliğe her zamankinden daha fazla özen gösterilmesi sağlanacaktır. Temizlik işlemlerinde kapı kolları gibi el temasının yoğun olduğu yerler öncelenecektir. Cami ve mescit girişlerinde ve ibadet alanı olarak belirlenecek yerlere girecek herkesin ellerini mutlaka dezenfekte etmesi sağlanacaktır. Camilerde yapılacak bazı değişiklik ve düzenlemeler şunlardır. Cami ve mescitlerde halılar üzerinde bir buçuk metre mesafeli saf tutmak için işaretlemeler yapılacak ve cemaat bu işaretli yerlerde namaz kılacaktır. Camilerde musaf, kitap, takke, tesbih, ayakkabı çekeceği gibi ortak kullanılan materyal ve malzemeler kaldırılacaktır. Cami ve mescitlerdeki abdesthane, şadırvan ve tuvaletler kapalı tutulacaktır. Bu yüzden cemaatin abdestlerini ve diğer ihtiyaçlarını evlerinde ve iş yerlerinde gidererek camiye gelmeleri gerekir. Cami ve mescitlerde topluca geçirilecek sürelerin mümkün mertebe kısa tutulması için sünnet namazlarının evde kılınması ve tesbihatların da evlerde yapılması gerekmektedir. Cemaatimizin uyması gereken kurallarsa şunlardır. Sokağa çıkma yasağı kapsamında olan kronik hasta, altmış beş yaş üzeri ve yirmi yaş altı vatandaşlarımızla hastalık belirtilerini taşıyanlar namazlarını evlerinde kılmalıdırlar. Camiye gelecek olanların mutlaka kendi seccadesiyle camiye gelmesi gerekmektedir. Cami içerisindeki herkesin maske kullanması zorunludur. Cami ve mescitlere gelen vatandaşlarımız namazlarını işaretli yerlere seccadelerini sererek kılmalıdırlar. Giriş ve çıkışlarda hiç kimseye temas edilmemelidir. Musafaha, tokalaşma, kucaklaşma yapılmamalıdır. Gruplar halinde toplanılmamalı, güvenli mesafe kurallarına uyulmalıdır. Yeniden birlikte ve beraber olacağımız camilerimizde kendimizin ve toplumun sağlığına dikkat etmeli, daha güzel günlere kavuşmak için kurallara uymalıyız.